Migren ağrısı çekenler var mı aranızda? Ha, o zaman bu haberi kaçırma güzel abiciğim.
Hani çeken bilir derler ya, o şekilde.
Çektiği çile bir yana en büyük isteği de hayal olmak üzereydi. Dayanılmaz migren ağrıları yüzünden günde bir kutu ağrı kesici içiyordu. Şimdi
Bu ameliyat sayesinde hem migrenden kurtuldum hem de bebek sahibi olmak istiyordum. Bebeğime kavuştum.
Asuman Durna'yı bebeğine kavuşturan, sadece çekenin bildiği migren ataklarını sona erdiren bir ameliyat oldu. Üstelik tıp dünyasına tesadüfen giren, migren hastalarına umut olan bir ameliyat.
Alın germe ameliyatı esnasında tesadüfen bulundu.
Operatör Doktor Ufuk Askeroglu ameliyatın alın gerdiren hastalar mucizevi bir şekilde migrenden kurtulunca keşfedildiğini açıkladı.
Cildin altındaki duyu sinirlerini gevşetiyoruz. Kesinlikle bir beyin ameliyatı değil. Hastanın yüzünde hiçbir iz kalmıyor. Saçlı deriden ufak kesilerle girilip kapalı bir ameliyat ve oradaki sinirler bulunuyor, ağrı noktaları bulunuyor ve o sinirler gevşetiliyor.
Hastanede sadece bir gün yatıyor hastalar. Sonra hayatına devam ediyor. İşlem basit ve kalıcı. Başarı oranı %90.
Sadece doğru teşhis koymak gerekiyor. Hastaların özellikle nöroloji doktorlarından migren tanısı alması gerekiyor. Migren tanısını biz koymuyoruz. Hasta migren tanısı almışsa ve kullandıkları ilaçlardan fayda görmüyorsa, günlük hayatını çok fazla etkiliyorsa bu migren, o zaman ameliyat öneriyoruz.
Hastalar halinden memnun. Asuman Durna gibi.
Kalkmadan yatıyordum sürekli. Kalkmak istiyordum. Kalktığım zaman baş ağrısı, mide bulantısı olduğu için kalkamıyordum. Bir şey yiyemiyorsun.
Dahası günde bir kutuyu bulan ve mecbur kaldığı ilaçlar yüzünden hamile kalamıyordu.
Bu halde kullanırken çocuk sahibi olamazsınız dediler. Ancak ilaçları bırakacaksın. 6-7 ay vücudundan etkisi geçecek, öyle olabilirsin diye söylüyorlardı. Ben de ilaçları bırakamıyordum. Bir nebze olsun belki azaltır diye.
Asuman Hanım'ın ameliyatını ense bölgesinden yaptık. Ense bölgesinde şiddetli atakları vardı. Alın bölgesinden yaptık, şu bölgelerden ve şakak çukurlarından yaptık.
Asuman Durna ameliyattan 3 ay sonra bebek müjdesini aldı. Oğlu şimdi 1,5 yaşında.
Çocuğunuzun adı ne?
Poyraz Ufuk.
Neden Ufuk?
Çünkü hayata yeniden beni döndüren doktorumun ismi.